ElFettah, Allah'ın güzel isimlerinden biridir ve açan, hüküm veren, sıkıntıları gideren anlamına gelir. Allah, kullarının önündeki engelleri kaldıran, dualara icabet eden ve rızık kapılarını açan yegane güç sahibidir. O hem dünyada hem de ahirette hüküm verir, haklı ile haksızı ayırt eder ve rahmetiyle dilediği kullarına yeni yollar açar. Kur'an-ı Kerim'de El-Fettah ismi, Allah'ın adaletle hükmettiğini ve kullarına yardım ettiğini ifade eder. Sebe suresi 26. ayette de ki, Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak, sonra aramızda hak ile hüküm verecektir. O, hüküm veren, Fettah ve hakkıyla bilendir buyurulmaktadır. Allah, dünyada insanların karşılaştığı her türlü sıkıntıyı gideren, kalpleri ferahlatan ve duaları kabul edendir. Bir kul, içinden çıkamadığı bir durumla karşılaştığında Allah'a sığınırsa, o hiç umulmadık yerden kolaylık ihsan eder. ElFettah isminin en büyük tecellilerinden biri rızık konusunda görülür. Allah, kullarının rızkını dilediği gibi artırır ya da azaltır. Rızık kapıları bazen kapanmış gibi görünse de, Allah sabreden ve çalışan kulları için hayırlı yollar açar. O, yeryüzündeki tüm canlıların rızkını garanti edendir. İnsan Allah'a güvenip helal kazanç peşinde koştuğunda, ElFettah olan Allah ona bereket ve kolaylık verir. Maddi kapıların açılması gibi, manevi kapıların açılması da Allah'ın lütfudur. Allah, kullarına iman, hikmet ve anlayış nasip ederek onların kalplerini nurlandırır. Bir insanın hidayete ermesi, iç huzur bulması ve hayatındaki sıkıntılardan kurtulması Allah'ın Fettah isminin bir tecellisidir. İnsan her an Allah'a sığınarak ondan yardım dilemeli, onun açacağı kapılara güvenmelidir. ElFettah olan Allah, ahirette de müminler için cennet kapılarını açacaktır. Dünyada Allah'a güvenen, sabreden ve onun rızasını kazanmak için çabalayanlar, ahirette en büyük mükafata kavuşacaktır. Zümer suresinde, cennetin kapıları onlara açılır ve selam olsun size, ne güzel amel ettiniz, haydi ebedi olarak burada kalın denir, Zümer 73 buyurulmaktadır. Bu, Allah'ın Fettah isminin ahiretteki en büyük tecellisidir. İnsan, hayatında karşılaştığı zorluklar karşısında Allah'a yönelmeli, ondan yardım dilemeli ve sabretmelidir. Çünkü her şeyin anahtarı El-Fettah olan Allah'ın elindedir ve O dilediği zaman en kapalı kapıları bile açar.